Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ela, Oziman'ın kızıyım. Bugün 23 Nisan olduğu için babamın koltuğuna ben oturdum. Bugün videoyu ben çekiyorum. İki tane oyun oynayacağım.
Oziman video başlat bir anda. Oyuna geçip de o silahı alırsa, savaşmak sonun hep ruhunda. Zaferse bize gelir hem de sonunda.
O zaman hemen 60 saniye geçelim. Bundan bir sonraki oyunumuzda Among Us olacak. Size yeni haritayı göstereceğim. O zaman hemen maceraya başla diyelim ve başlayalım. Ben acaba ilk ne alsam onu karar veririm. Timmy şuradaymış. Evet. Heh, başladı başladı. Aa, kız sen buradasın. Seni alamıyorum. Yerim yok. Ay koş koş koş. Sınak sınak. Of yer yetmiyor diyor ya. Buna sinir oluyorum. Ay giremedim odaya. No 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 no. Ay. Şuradan yemek alacağım. Panik yapmayayım. Ted gel. İlk yardım kitini de alayım yani. Ay yok yok, süre doldu. Herkes almayı başardım yani. Babam <laughs> başaramadı. O kızı bıraktı. Ama ben başardım. Birinci gün. Birlikte oldukları sürece işler yolundaymış. Peki yemek bittiğindekini ne yapacaksınız? Aa, düşünemediler. Artı bir tüfek, artı bir şey. Güne güzel başlayın diyeceğim ama hadi neyse başlayın ya güne. Güzel başlasınlar bari güne. İkinci gün.
Tüfeğimiz yok. Var mı acaba? Bilmiyorum. Bakmadım ama baltamız var. Baltamızı... Ha, tüfek varmış. Kitap kapattığı için göremedim tüfeği. Aldım mı almadım mı onu da hatırlamadım. Emi susamış. Bu da susamış. Herkes susamış ama. Yok, sizin su kaybı yaşayacağınıza kadar siz de kaybı yaşayacağınıza kadar size vermeyeceğim. Su yok. Size su yok. Dışarıya kim gitsin? Bu gitsin. Dışarıya ne götürelim? Radyo götürelim. Radyo güzel olur dışarıya. Müzik dinler en azından. Ama belki bozuk da olabilir, bilmiyorum. Timmy su kaybı yaşıyor. Bu da su kaybı yaşıyor. Herkes su kaybı yaşıyor bakayım. Bu yüzden hepinize su vermem lazım. Bu kalan su da Maria için olsun. 6. gün. Çocuğum sen neden buraya bakıyorsun? Burası boş zaten. Işığa mı bakıyor? Bilmiyorum. Neyse sen bakmaya devam et. Bu da onun annesi galiba.
Ne oldu? Ses ne? Müzik sesi ne? Bunun da sakalları uzamaya başlamış Ted'in. Bu da boş ilk yardım çantası. Vereceğim. Vallahi suyumuz çok az ama yemeğimiz 6'da 6. Ama suyumuz 1,5 ya, 1,5 bu su kimseye yetmez. Bu anca bir günlük bir şey. Neyse bu kalan dipteki suyu da Maria'ya vereceğim. Bakalım. Oo, Dolores terlemeye kayıp bir şey yaşıyor burada. Tim'in de saçları uzamış. Şu kadar bir şeydi saçlarımı artık bayağı uzamış. Ted'in de saçları uzamış. Ama Dolores sanırım su kaybı geçirecek. Su kaybı da olabilir, açlık kaybı da olabilir. Ben nereden bileyim? Neyse. Susamış aç. Susamış aç deli. Delirmiş. Susamış aç. Ay Dolores de delirmiş ya. Neyse bakayım hepinize yemek vereyim. Hadi bir günlükten bir şey olmasın yani. Bu nasıl bir çizimdir? Ben olsam daha güzel çizerim yani bundan. Geçelim. Kaçıncı gün bakayım? 9. 9. gün. Hala Mary Jane'e gelmedi. Ben ona Maria ismini verdim ya. Bir güzel o. Oo. Kitabımıza hemen bakalım. Deli, Ted, Timmy. Ya Dolores delirmiş. Bu delirmek ne zaman geçecek? Bilmiyorum. Hadi bakalım. Aa, kızımız geri geldi. Yorgun ve aç. Timmy normal, normal, deli. Dolores zaten deliydi. Şöyle duruyor.
Mary Jane'e yemek sadece. Sadece yemek ama. Başka hiçbir şey vermeyeceğim. Çünkü susamamış. Dışarıya kim gitsin? Bari tekrardan o gitsin yani. Zaten ölmeye yakın bir seviyede. Dışarı kim gitsin? Maria gitsin. Bakalım. Aha, gitmedi. Neden gitmedi? Timmy susamış, aç. Aç, yorgun, susamış. Deli ve susamış. Susamış. Su, yemek. Hepinize vereceğim. Dışarıya kim gitsin? Ted gitsin. Dışarıya ne götürelim? Vagul götürelim. Vagul. İçinde eşya bulunmayabilir ama eşya koyabilir. Bu arada siz de abone olun. Beğeni atın. Beğenileri o vagulun içine koyacağım. Aa, radyo bozuk. Buradan <laughs> vallahi. Neyse. Yemek sorununuz var mı? Yorgun sadece. O da zaten her zaman deli. Oh, saçları çok uzamış Timmy'nin. Timmy, Mary ne? Burada Mary Jane diyor ama ben bunun ismine Maria koyacağım. Dolores. Hadi hepinize yemek vereceğim bu sefer. Ama bir daha benden Ted gelene kadar yemek istemeyin. 20. güne geldiğinde arkadaşlar Among Us'a geçeceğim. Bakalım 15. gün. Ne diyor bakalım? Hadi bakalım, evet diyelim. 16. gün. Ay, kulaklık koptu.
Bunun hastalığı da geçti, yorgunluğu da geçti Maria'nın ama Dolores hala deli. İlk yardım kiti de yok. Ne yapacağım ben? Dolores, Dolores başımıza belaya soktun. Dolores. Bak senin bu davranışını hiç beğenmedim Dolores. Valla Timmy'nin bakışları burada bile kötü gözüküyor. Hadi bakalım hepinize bir yemek vereyim. Bakayım. Dolores, Maria, Timmy. Vallahi bir sonrakinde Timmy'yi çıkartayım. Timmy'nin saçları böyle pırtık oldu. Dikkat çekecek. Evet, Teddy'miz geri dönmüş. Oh, hasta hasta geri dönmüş Ted. Bakalım. Ben yazıyı okuyalım. Ted geri döndü. Yemek sorunumuza geldiğimizde Ted aç, yorgun, hasta. Dolores deli. Maria iyi durumda. Timmy de iyi durumda. Sana bari biraz yemek vereyim, sana da vereyim. En azından iyileşirsiniz belki. Uyudular. Şarkı da bir acayip. Bakalım. Yemek vermeyeceğim size. Ya da vereyim. Hadi vereyim. Dışarıya kim gitsin? Timmy gitsin. Ne götürelim? Bundan götürelim.
Oh, 21. gün. O zaman arkadaşlar Among Us'a geçebiliriz. Arkadaşlar tekrardan geldim. Evet arkadaşlar, şimdi Airship diye bir bölüm geldi. Şimdi o bölümdeki haritayı size göstereceğim. Bakın bir sürü güzel haritalar, böyle odalar var. Ben şimdi yeni gelen Airship'i size göstereceğim. Airship'ta hangisini seçelim? Şöyle az seçelim ki tipimizi değiştirelim. Ben en son bu haldeydim. Zaten her zaman bu haldeyiz. Rengimiz böyle kalsın. Kafamıza ne takalım? Kafamıza bundan takalım. Bence yakıştı. Yanımızda bir tane küçük alalım. Küçük. Şöyle rengimize sarı yapalım. Ben beğendim. Tam Ozimanlık tip olmuş bu. Gel çocuğum, takip et beni. Ama şimdi şuradan gidersem. Oo, çocuk şey kaldı. Burada kaldı. Ben arkaya geçtim. Normalde onu bizi takip etmesi lazımdı. Neyse. Oo, bir kişi buradan oyundan çıkmış. Normalde orası dolu olmalı. Bakın arkadaşlar böyle şeyler çıkıyor. Kitchen yani mutfakta doğayım. Şurada görev var mıymış? Yokmuş. Bakın arkadaşlar size detaylı olarak gezdireyim. Böyle masa falan var. Bir de arkadaşlar burada görevimiz varmış. Ama bu zaten bilindik görevlerden. Ay yanlış yere tam. Şöyle elektrik görevlerini yaptım. Bakın arkadaşlar çıktım şimdi dışarıya. Gemimizin bir dışarı kısmı. Burada da var arkadaşlar. Bakın böyle çıkabiliyoruz. Burada kameramız var. Hemen kameradan bakmak istiyorum. Aa bakın benim arkadaşlar. Hiçbir şey belli görünmedi. Artık hiçbir şey görünmedi. Şöyle bakayım. Ay, ah, ah. Bize report veriyor. Benim birinin yanında kesti. Ne?
Black, black. Yani black siyah diyor. Gerçekten Er beni kesti yani black yani siyah. Biraz uzattım galiba. Neyse. Ben imposter olursam seni keseceğim. Seni keseceğim. Sana burada parmağımı da sallayayım. Flamingo parmak. Bik bik. Neyse. Sana burada parmağımı da sallayayım. Seni keseceğim Er. İlk seni keseceğim. Sonra Barbie seni keseceğim. Barbie benim sevdiğim bir oyuncak arkadaşlar. Seni keseceğim. Sonra bu şeytaniyi keseceğim. Sonra bunu keseceğim. Sonra sonra sonra. Bir de ikinci ölen olmuşuz. LOL demiş kırmızı dış. LOL var mı bakayım burada? LOL, LOL, LOL. Ama LOL yok ki burada. LOL yok burada. Yes. Er gidiyor. O, o. Vallahi bütün herkeslere verdi. Er, maz, edit. Ne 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 ne. Kazandım. Vallahi baştan kazandım oyunu. Aa, çok güzel. Vallahi çok iyi denklettirdim şapkalardan. Oo, o kadar çok imposter çıktık. Yes. Nerede doğalım? Şurada doğalım. <laughs> Bir masum geldi. Seni öldüreceğim ilk. Vallahi acımadan da kestim. Bir de şu haylaza bak sen. Sanki kendi imposter da. Benden önce çıkıp giriyor. Bak sen. Oo, Rakçı kardeşimizi mi gördüm ben burada? Ay. Hayır, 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 hayır. Görecek şimdi. Gerçekten yakalandık. Ay diyor ki is purple. Purple da benim. Okey demiş. King Note. King Note. İnşallah ona verirler. Hayır ya. Imposter oluşumuzda gittik ya. Artık meşhur üzümlü hareketi. Öldüm ya. Böyle bir rezillik olabilir mi?
Arkadaşlar o zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu da burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Bay bay.
Merhaba, hoş geldin gene. Gelen geri dönmüyor eve. Gel bir de bizi dene, hem de bir neşe. Adını yazdırır hem de girişe. Oziman video başlat bir anda. Oyuna geçip de o silahı alırsa. Savaşmak sonun hep ruhunda. Zaferse bize gelir hem de sonunda. Her türlü oyunun efsanesi tabi simülasyonunda ustası kendisi tarafı.